Beni koyup gitme ne olursun. Durduğun yerde dur. Kendini martılarla bir tutma. Senin kanatların yok. Düşersin, yorulursun. Beni koyup gitme ne olursun. Bir deniz kıyısında otur. Gemiler sensiz gitsin bırak. Herkes gibi yaşasana sen. İşine gücüne baksana. Evlenirsin, çocuğun olur. Sonun kötüye varacak. Beni koyup gitme ne olursun. Elimi tutuyorlar, ayağımı yetiştiremiyorum ardından. Hevesim olsa param olmuyor. Param olsa hevesim. Yaptıklarını affettim. Seninle gelmeyeceğim.
Sana ben ömrümü verdim, seni ben gönlümle sevdim.
Beni koyup gitme ne olursun.
Dertlerim, dualarım sensin. Seni ben kahır olsan da, seni ben günah olsan da severim öldükten sonra da.